Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, mutfağımdan sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Yurt içi, yurt dışı arkadaşlar. Çalıştığım için mutfakta bayağıdan beri video çekemiyorum arkadaşlar. İnşallah bugün akşam yemeğinde çiğ börek yapacağım. Hem de bir de video çekeyim istedim. Şimdi hep beraber inşallah çekime geçelim arkadaşlar. 6 bardak unum var arkadaşlar. Şöyle leğenime alacağım hepsini.
Merhaba arkadaşlar.
Bismillah.
Annemin kanalına abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
6. Of anam.
Görüşürüz.
Arkadaşlar böyle 6 bardak unum var. <laughs> Ay Ebrar'ım ya.
Anne.
Tamam.
Reklamını yapıyor yani.
Alıyorum. Şimdi inşallah bunu yoğuracağım. Bakayım. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzum var.
Benim annem el işi böyle minnak minnak yapar. Her şeyi çok güzel yapar.
Şöyle arkadaşlar 6 bardak unuma bakalım. Kaç bardak su gidecek. Onu da
Bu yemeğin uğru rakamı 6 gibi hissettim.
şöyle bismillah diyelim, başlayalım. Değil mi Ebrar?
Evet annişko.
Bakalım kaç bardak.
Ellerine kurban olayım senin.
<laughs> Ben de senin yaradana kurban olayım aşkım. Sen benim yaradana kurban ol. Ben de senin yaradana. Ellerime değil. Ne denir? Ellerini yaradana diyeceksin bir tanem. Bizi kim yarattı? Allah yarattı.
Evet. O zaman Allah'a dua etmiş oluyorum.
Evet. Dur.
Ben dökebilir miyim?
Dur aşkım.
Ben dökebilir miyim anneciğim?
Dur. Hı. Şimdi arkadaşlar böyle bakalım. Bir bardak suyu kattım. Şimdi ikinci bardağa başladım.
Suyu bende kaymasın.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir toparladım hamurumu.
Güzel güzel yumuşak yumuşak oldu. Pamuk. Pamuk gibi pamuk.
2 bardağa yakın su gitti arkadaşlar. Tabii ki bu ununa göre değişebilir. Sizlerin unu, kimi un az su alıyor arkadaşlar. Ben yarısı köy unu benim bunun, yarısı da paket unu BİM'den aldım.
Arkadaşlar.
Yarı yarıya. Şöyle güzelce yoğurmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz tezgahıma alacağım hamurumu. Şöyle bir güzel yoğuracağım arkadaşlar. Özleştireceğim iyicene. Evet arkadaşlar, şöyle yumuşacık bir hamur elde ettim. Hamurumu yoğurdum. Şimdi bezelere ayıracağım inşallah.
Evet, 8 beze oldu arkadaşlar.
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şimdi bunu kapatacağım. İçini hazırlayana kadar bir dinlensin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kıymanın miktarını söyleyemeyeceğim. Kurbanda arkadaşlar hazırlamıştım aslında. Videolarım da var. Dondurucudan çıkarttım arkadaşlar. Tartılmadığı için bilmiyorum. Yani kasaptan almadım. Şimdi bu kıymama şöyle iki büyük baş soğan robottan geçirdim arkadaşlar. Bunu güzelce yoğuracağım şimdi. Şöyle biraz karabiber. Sizler kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar biberini. Biraz da pul biber. Sizler nasıl seviyorsanız ona göre ayarlayın. Şöyle biraz da tuz. Bir tatlı kaşığını doldurmadım arkadaşlar. Aslında bir tatlı kaşığı kadar olsun. Bayağı bir kıymam var. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım arkadaşlar böyle birbirine. Evet arkadaşlar, yoğurdum. Şimdi inşallah açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Açmaya başladım. Evet, hazırladığım içi şimdi arkadaşlar koyacağım. Mantı tadında çiğ börek olacak arkadaşlar. Evet, kurban kıyması olduğu için arkadaşlar bakar mısınız, çok güzel kıyma. Evet arkadaşlar, böyle kapatıyoruz. Böyle. Çiğ böreğimiz pişiyor. Evet arkadaşlar, ben şu an üçüncüyü açıyorum. Versene. Evet arkadaşlar, bak bu Furkan'ın işi. Furkan dayanamadı. Birinciden başladı yemeğe. Pişerken sıcak sıcak. Evet arkadaşlar, üçüncüyü açtım ve birinci Furkan'ın midesine indi.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Benim ağzımı da tuttu. Nefis, tadı öyle güzel ki. Nasıl desem size tadını. Mantı pişiyor ya arkadaşlar suda. Mantının böyle sacda tavada pişmişi. O tatta. Evet arkadaşlar, kapatıyorum böyle. Kıymamızı koydum. Bu şekilde iyicene bastırıyoruz açılmaması için. Çiğ börek olduğu için iyi bastırmasak sulanıyor ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pişiriyorum. Ebrar da yanımda kitap okuyor arkadaşlar bu arada.
Neni. O zaman.
Evet arkadaşlar, çiğ böreğimizin son hali bu. Gerçekten tadı öyle bir güzel, nefis oldu ki yedikten sonra bu ses kaydını yapıyorum arkadaşlar. Hepimiz çok beğenerek yedik. Yanına da çay demledim. Nefis oldu. Sizler de yapın, deneyin. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.